Herkese merhaba arkadaşlar. Yengeç burcu Mayıs ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve yengeç burçlarını Mayıs ayında neler bekliyor? Birer hafta şeklinde dört haftaya paylaştırarak anlatacağız. Yengeç burçları Mayıs ayı gündemi birinci hafta, ikinci hafta, üç ve dört. Aşkla ilgili durum, aşk hayatı ve eylemsel olarak neler olacak ona bakalım. Evet. Kartlar şöyle. Şimdi birinci haftayla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım birinci haftaya yengeç burçları nasıl başlıyorlar? Wow. Kupasıyla başlıyorlar. Gayet romantik, gayet güzel enerjilerle başlıyorlar. Ee, bir e, ruhsal olarak bir güçlenme, mutluluk, huzur, e, aşk, yeni bir aşk, böyle bir duyguyla başlıyorlar. En azından içsel olarak huzurlu, mutlu e, başladıklarını söyleyebiliriz Mayıs ayının ilk haftasına. Yeni biriyle tanışmış olabilirler. Yeni bir aşk macerasına girmiş olabilirler. Aşık olmuş olabilirler. Ee, onun dışında gerçekten şu anda çok mutlu bir dönemden geçiyor olabilirler. Her şeyi yerine, yerine, e, yerine oturtmuş, e, artık yaşam yolunu bulmuş veya işte istediği bir işe girmiş, istediği bir e, eğitimi almış ya da ne bileyim istediği kişiyle bir araya gelmiş gibi durumlarda söz konusu olabilir ve güzel enerjilerle, mutluluk enerjisiyle başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, bunun yanı sıra bir parayla başlayan yengeç burçları da olabilir Mayıs ayının ilk haftasına. Beklediği bir paranın gelmesi, bir tazminat durumu ya da işte işten çıkarılıp eline para tazminatı verilmesi, nafaka belki, yani bilmiyorum ama böyle parayla ilgili bir şey de nedense aslında çok parayla ilgili değil bu kart ama içimden öyle geldiği için söylemek geçti arkadaşlar. İlk hafta. Bakalım aşk hayatıyla ilgili, bak para burada geldi. Demek ki bunun için e, hissettim. Para tılsası, yani tılsıması aşk hayatına geldi. Bir şeyi elinize alıyorsunuz. Bir şeye e, sahip oluyorsunuz. Bir teklif olabilir, e, bir hediye olabilir. E, istediğiniz bir ürünü almak, istediğiniz bir seyahate çıkmak. Yani bu pek mümkün değil ama hani olsaydı belki olabilirdi. E, ya da bazılarınız için mümkün olabilir. Ee, onun dışında E, işte istediğiniz kişinin size gelmesi, size adım atması, e, tekrar bir araya gelmeniz, bir şeyi başarmanız, birlikte başardığınız bir şey, ortak bir iş, bu gibi durumlar söz konusu Mayıs ayının ilk haftası yengeç burçları için. Eylemsel olarak da büyücü kartı geldi arkadaşlar. Gerçekten yengeç burçları Mayıs ayının ilk haftasında adım attığı şeylerle ilgili, bu Mayıs ayında olmak zorunda değil, öncesinde adım atmışsınızdır. Ama Mayıs ayında bunun artık meyvelerini toplayacağını, artık istediği şeyi elde edeceğini, maddi manevi böyle bir rahatlama durumuna geçeceğini söyleyebiliriz. Büyücü kartı da aynı zamanda tamamlanmaktır. Bir şeyle tamamlanmak, bir teklifle, belki bir başlangıçla, belki yeni bir tanıştığı biriyle e, ya da işte evlilik teklifiyle, işte parayla ilgili bir durum varsa onunla ilgili, işe girmişse vesaire, böyle kendini iyi hissettiği, tamamlanmış hissettiği, e, ruhsal ve zihinsel anlamda e, dengede olduğu, mutlu olduğu, huzurlu olduğu bir haftaya giriyor diyebiliriz yengeç burçları için. Evet, bakalım ikinci haftaya arkadaşlar. İkinci haftaya tılsım sekizlisiyle başlıyorlar. Bakın yine bir eğitim, yine bir çalışma, yine bir şeye emek etme. Ee, sanki böyle terziyle ilgili bir şey geldi aklıma, bilmiyorum. Kimle bu enerji uyuyor ama terziyle ilgili bir şey. Terzilik, ev, evin iç, ev içinde böyle bir şeye başlamak, e, evin içinde işte el emeği yapılacak bazı işler, süsleme durumları. Yani böyle bir organizasyon, böyle bir e, proje ya da böyle bir adım başlamış olabilir bazı yengeç burçları için ikinci hafta arkadaşlar. E, ya da kendileri bir eğitim alıyorlar. E, bununla ilgili bir durum söz konusu. Aşkla ilgili ikinci haftaya bir pişmanlık enerjisi var. Bir üzüntü enerjisi var. E, buradaki bu pişmanlık hmm, neyle ilgili olabilir? Yani burada güzel enerjiler vardı. Neden buraya bu gel çıktı, bu kart çıktı onu anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir şu kartı da açayım. Hmm. Evet. Ya şöyle söyleyeyim. Bu durum arkadaşlar, buradaki bu gelen kişi, sizi mutlu eden kişi e, ya da biri yok ama siz gerçekten içsel olarak mutlusunuz. İkinci hafta yaşanacak bazı e, yalan, iftira, birinin yalan söylemesi, birinin sizi aldatması, aldatılma, ihanet gibi durumlar, hırsızlık bazıları için. Bu gibi durumlar biraz canınızı sıkacak olabilir. Ee, Ya da böyle siz atıyorum burada biriyle parasal anlamda bir şey, sevinç yaşadınız. Belki size birisi ortaklık teklif etti. Gel dedi, şu işe birlikte girelim ve e, bir şeyler yapalım birlikte dedi. Bir hevesle, bir mutlulukla e, siz de bu işe hemen atıldınız, uğraştınız fakat bu kişinin yalan söylediğini, e, işte bir nevi böyle sizi aldattığını ya da dolandırmaya çalıştığını ya da işte ne bileyim bir şekilde onun gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz. Bunu aşkla ilgili de alabilirsiniz. Normal günlük hayatınızla, özel hayatınızla, sosyal hayatınızla ilgili de alabilirsiniz. İş anlamında da olabilir arkadaşlar bu. Yani ortak bir işe girmemişsinizdir ama çalıştığınız yerde birilerinin size böyle bir yanlış yaptığı durum söz konusu olabilir. Onun yanı sıra arkadaşlar şunu da çok hissettim. E, biliyorsunuz şu anda çok gündemde böyle paradan bahsedince, yani kartlara da bakılarak hissiyatımı söyleyeyim. Kripto paralar, işte ne bileyim böyle bir anda zengin olmaya çalışmalar, para yatırmalar, yatırım yapmalar vesaire. Bunlarla ilgili uğraşlarınız varsa yengeç burçları, e, burada bir aldanma, aldatılma ya da işte iflas etme ya da parayı batırma gibi durumlar söz konusu olabilir. Lütfen bu konularla ilgileniyorsanız bunlara dikkat edin. Şurayı bir şöyle açacağım. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Eğer böyle bir şey varsa, yani ilgileniyorsanız şayet e, kripto paradır vesairedir ya da işte bir anda zengin olmaya çalışmak için birilerinin gelip size bir yatırım yapma önerileri vesaire, bunlara kulak asıyorsanız dikkat etmenizde fayda var diyebiliriz Mayıs ayında. E, yatırımlarınıza, parayla ilgili durumlara, iş ortaklıklarına dikkat edin. İş, aşkla ilgili bir durumsa da yine bu sizin aa, beni gerçekten seviyor dediğiniz, gerçekten inandığınız, böyle e, tüm duygularınızla teslim olduğunuz kişinin aslında o kişi olmadığını, aslında o e, sizin kafanızda yarattığınız kişi olmadığını e, fark ettiğiniz bir haftadan da bahsediyor olabiliriz. Üçüncü haftaya evet böyle yine kendiyle ilgili planları yaparak e, ya da işte sanki bir şey, yani bana şunu hissettirdi arkadaşlar ya. Bir şey elinde patlamak deriz ya biz. Yani yengeç burçlarının Mayıs ayında bir şey elinde patlıyor ama nedir bilemiyorum. Bu hissiyatın yanı sıra kartın anlamıyla ilgili söylersem, e, gerçek anlamı hani hissettirdiğinden ziyade kendine odaklanmak, kendi dünyasını yaratmaya çalışmak, kendi ideallerini peşinde gitmek, e, bir şekilde odağı kendine almaya çalıştığı bir üçüncü hafta olabilir burada.
Aşkla ilgili duruma kupa elçisi geldi. Bakın yine buradaki güzel etki burada. Ya sanki şöyle, burada aşkla ilgili değilse de bu ihanet durumu. Yani aşk hayatınız zaten güzel gidiyorsa ikinci hafta böyle bir parayla ilgili konu, bir aldatılma, bir dolandırılma ya da bir şekilde yaptığınız yanlış bir yatırım sizin canınızı sıkacak olabilir. Ondan sonra tekrar böyle bir kendinize gelip kendi hayatınızı, kendinizle ilgili planları e, düşünüp bu elinizde patlayan şeyi iyileştirmeye çalışacak olabilirsiniz. Aşkla ilgili de güzel bir kart geldi. Ya bu kişi, yani böyle biri varsa hayatınızda, böyle biriyle görüşüyorsanız, battıysa, iftira, işte bir şekilde size yalan söylediyse bu kişi e, tekrar sizin hayatınıza girmeye çalışacak olabilir. E, eğer böyle bir durum yoksa siz kendiniz böyle yine e, burada dağıttığınız içsel huzurunuzu tekrar üçüncü hafta toplamaya, e, bir şekilde belki arınma çalışmaları yapmaya, kendinizi iyileştirmeye başlayacaksınız diyebiliriz. Eylem kartında yıldız kartı geldi. Bakın bir şeyi, yani bu elinizde patlayan şey her neyse aslında sizin yararınıza olmuş, hayrınıza olmuş. Çünkü e, bir dileğiniz kabul oluyor. Sanki oradaki şeyle işiniz bitince ya da işte oradaki konu kapanınca size yeni bir kapı açılacak, daha bolluk, daha bereketli bir kapı açılacak gibi görünüyor. Eğer dediğim gibi bu para işleriyle ilgili ise, yatırım yapmakla ilgili ise arkadaşlar, e, bu kriptodur vesairedir ya da işte ne bileyim yatırdığınız şeyden kazan, uğradığınız hayal kırıklığından ziyade farklı şeylere yönelmelisiniz. Mesela atıyorum altın almak gibi. Yani size buradaki kaybettiğiniz şey, ya bu işten artık bir hayır yok, ben en iyisi daha garanti yatırımlar yapayım deyip de mesela altına yönelmek gibi düşünebilirsiniz. O zaman daha çok kazanacaksınız diyebiliriz. Ya da işte bu e, özel hayatla ilgili bir durumsa da dileğiniz gerçek olacak. Ya bu kişi zaten sizin geçmişten tanıdığınız, sizi ihanete uğratan, sizi aldatan bir kişi ise de e, yine ilk hafta kendisi etkilerini göstermeye başlayıp e, üçüncü haftaya doğru da biraz daha ilişkinin e, düzene girdiği ya da işte size kendinizi iyi hissettirmeye başladığını söyleyebiliriz. Zaten bu kişinin adım atmasıyla ya da size bir şekilde e, ulaşmasıyla bir huzur, bir sevinç, bir mutluluk yaşayacaksınız. Ama sanki daha sonra ikinci hafta böyle ama bana şunu yapmıştı, ama bana bunu yapmıştı, şöyle olmuştu, böyle olmuştu gibi kendi kendinizi dolduruşa getirecek e, olabilirsiniz. Bunlara üzülecek, bunları kafaya takacak olabilirsiniz. Ama üçüncü hafta tekrardan bir şeyleri böyle düşünmeye e, başlayacaksınız. Ya bu kişiyle devam edip e, güzel bir ilişkiye doğru gideceksiniz ya da ya bu kişi zaten böyle bir insandı deyip bir kenara bırakıp kendi hayatınızla ilgili, kendi e, planlarınızla ilgili e, bir sürece geçip ve ne istiyorsanız, idealiniz neyse onu gerçekleştirecekmişsiniz gibi görünüyor. Bakalım dördüncü haftaya. Bakın sırt döndünüz zaten.
E, sırtını dönmek bir nevi onun yanı sıra da yine geleceğe yönelik planlar yapmaktır. Ama bakın burada kişinin başı biraz da arkaya doğru dönüktür. Yani evet, e, geride bırakmak istiyorsunuz. Bir şekilde e, acaba mı diye düşünüyorsunuz ama gitmek de istiyorsunuz ama bir yanınızda kalmak istiyor. Arkaya doğru bakıyorsunuz ya da işte geldi bu kişi sizden özür diledi vesaire, biraz nazlanayım, hemen de kabul etmeyeyim ya yok falan filan deyip e, geriye çekilip ama bir yandan acaba geliyor mu, gerçekten hala yazıyor mu, arayacak mı, işte isteyecek mi diye merak eder bir pozisyondasınız. Bu aşkla ilgili değilse dediğim gibi e, normal hayatınızla ilgili, ailenizle, işinizle ilgili ise de yine arkanızı döndüğünüz bir şeyin ay, acaba olur muydu, acaba gelir miydi, acaba yapar mıydı, acaba başarır mıydım gibi e, durumlar söz konusu burada. Aşk hayatıyla ilgili bekleme kartı geldi. E, burada nazlanıyorsanız doğru yapıyorsunuz arkadaşlar. Biraz nazlanın bu kişiye. E, böyle bir kişi varsa, çıkacaksa şayet. Biraz e, naz yapmanız, böyle kendinizi ağırdan satmanız, hemen koşa koşa kucağına gitmemeniz e, fayda sağlayacak size. Kendi değerinizin farkında olun. Yani siz gerçekten güzel, gerçekten çekici, alımlı bir insansınız. Ee, önünüzde çok güzel bir hayat var. Dileklerinizin peşinden gidebilecek ve isteklerinizi elde edebilecek bir konumdasınız. O yüzden bu kişinin biraz daha akıllanıp akıllanmadığını bir test edin diyebiliriz. Ve eylem kartına da aşıklar geldi. Yani şöyle söyleyeyim, eğer biraz nazlanır, tabii naz, nazın da ayarını şey tutturun yani, abartmayın. Ee, biraz böyle kendinizi ağırdan satarsanız, e, yavaş yavaş ilerlemesine müsaade ederseniz bu ilişkinin, aşıklar kartı eylemsel olarak son hafta görünüyor. Güzel bir başlangıç olabilir. Evet. Son haftada bu şekildeydi yengeç burçları için. Şimdi arkadaşlar, yengeç burçları neyi fark etmeliler? Bu Mayıs ayında yengeç burçları neyi fark etmeli, neyin farkında olmalı ve neyin dersini almalılar? Bir tane de işaret kartı alalım. Yengeç burçlarına Mayıs ayı için bir işaret versin kartlar. Şu vazgeçme ilerle diye geldi. Bu da kendini attı. İkisini de alalım. Şimdi arkadaşlar işaret olarak kartlarımız bir cesaret geldi. iki vazgeçme ilerle geldi.
Ee, buradaki cesaret bence şununla ilgili arkadaşlar. Kaybetmeyi göze alarak böyle biraz kendinizi geri çekmeli ve hemen atlamamalısınız. Ee, vazgeçmemelisiniz de aynı zamanda. Dediğim gibi bu aşk olur, iş olur, idealleriniz olur. Cesur davranmalı, e, risk almalı ve e, vazgeçmeden ilerlemelisiniz. Ama bu iş e, parayla ilgili bir durumsa çok cesaretli olmanızı önermem. Çünkü bu kartlardan ziyade içsel bir e, histi. Bundan eminim. E, para ile ilgili konularda çok cesur davranmamanızda fayda var. Şimdi okuyorum. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşullarının kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Daha azına pa- e, razı olmak pahasına. Bakın bu da yine bir nevi paraya e, mesaj gibi gidiyor ama hani burada aldığım şey hayatınızdaki şey her kimse, olay, ne, iş, güç vesaire fark etmez. Kaybetmekten korkmadan ben onsuz da yaşarım diyerek, ben daha az parayla da hayatımı döndürürüm diyerek e, daha azına razı olarak daha iyisini kazanmaya doğru sınavda olabilirsiniz arkadaşlar. Vazgeçme ilerle dedi. İsteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatın ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Şimdi burada demek istediğim şey şu arkadaşlar. Ben e, bu kişi olmadan da yaşarım demek ve bu cesareti göstermek belki de o kişinin size daha e, cesur ve daha e, istediğiniz formda gelmesini sağlayabilir. Ben bu parayla da yaşayabilirim deyip e, bir şeylere boyun eğmiyor olmak size daha çok paranın gelmesine vesile olabilir. O yüzden bunlara da dikkat edin. Bakalım ders neyle ilgiliymiş? Mücadele ile ilgili. Evet, bir şeylerle vazgeçmeden mücadele etmeniz lazım. İş, aşk, e, kariyer, sağlık her neyse mücadele etmeniz gerektiren bir durumdasınız. E, cesur davranmalısınız ve veya veya mücadele verdiğiniz durumlarla ilgili Hazi, şey, Mayıs ayında bir şeyleri e, elde edecek olabilirsiniz. Yani ni, öncesinde başlamıştır bu mücadele, öncesinde bir şeylerle uğraşılıyordur, e, beklenmiştir, üzül, üzülmüştür vesaire. Şimdi artık bunun e, bolluk bereketini yaşayacak olabilirsiniz, meyvelerini toplayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha işaret kartı alacağım. Yine Mayıs ayı için size bazı işaretlerde bulunabilir. Evet.
Işığın kararması, gerilemenin doğal ama geçici bir aşama olduğunu döngü kuralı. Farkındalık olmadan yapılan eylem duygusal krize yol açar. Duygu değişimi bir döngünün sonudur. Adalet, yeraltı, gizli, casusluk, geçiş. Bakın casusluk, buradaki aldatma, aldatılma, hırsız gibi durumlar. Casus, geçiş, destek, direnç, kriz, duygusal netliği bekleyin. Hmm. Yani şurada yaşayacağınız kriz her neyse, burada yaşayacağınız kriz her neyse arkadaşlar, burada duygularınızın netleşmesini bekleyin. Hani dedik ya bir de atlamayın, biri gelirse bir şekilde e, tekrar birlikte olmak isterse biraz naz yapın, zaman verin dedik ya, bu da olabilir arkadaşlar. Duygusal netliğinizi bekleyin. Belki o kişiye hala bir şey hissetmiyor olabilirsiniz. E, hissedip hissetmediğinizi de bir test edin, zamana bırakın diyebiliriz. Evet, yengeç burçları için de açılımımız bu şekilde de izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.